Bugün Friday Night Funkin' oynayacağız. Yine ana ekranımdayım. Şu an kendimi aşırı geliştirdim. Birçoğu modda kendimi şu asker modunda ve karakter değiştirmeyi öğrendim. Ben tuvalette bunu oynarken istemeden telefonuma su gelmişti biraz. Sileyim derken şey oldu bak. Ya kız sesi ananı. Sonra şey oldu, ben tuvalette birazcık su sıçradığı için telefonuma silmek zorunda kaldım. Ve istemeden karakterimi değiştirdim. Karakter değiştirmeyi öğrendim işte. Niye tuvalette oyun oynuyorsun diye sorarsanız ya çok sıkılıyorum. Böyle bir Pico'ya geçebiliyoruz ama ana karakterimiz Boyfriend tabii ki de. Geç kanka. Tıklayınca bir de şey yapıyor. Hadi o zaman. Tabii ki de şöyle. Ya dur, ilk önce şu müzikçi abimizin yanına gidelim hemen. Modlarını oynayabilmek için yani Pico'yu seçiyorum. Yani sonra da şey seçeceğim. Şu asker. Değişiyor bazı şeyler. Ben Daryl'lardan başlıyorum o zaman. Diyorum durmadan malım çünkü bende beyin yok. Oğlum normal bu arada bu. Yani easy'ye almadım. Sonra ben bittim ha. Sanırım balgamı var bu arkadaşımızın. Vallahi ben gece bunun balgamı var diye düşünmekten yani gözyaşlarım doldu anasını satayım. Çünkü sesi o kadar balgam tutuyormuş gibi ya. Net ses kayması oldu şu an. Ya ekstradan tıklamasam oynarım da bu oyunu güzel. Delirdi ya. Kendimi bayağı geliştirdim bu oyundan. Ya PC'den oynamak zor bana göre ya. Tuşları hatırlamıyorum. Ya tuşlar hangi durmadan yanlış tuşlara basıyorum ondan dolayı. DS'nin yayınlarına gitmeyi sakın unutmayın. Oğlum şu karının üzerindeki oturduğu şeyin altında bir de Optimus Prime mı var? Yani Optimus Prime'ın kafası var da.
Ve ayrıca bizim Uzi'miz var. Niye biz sıkmıyoruz ki şu karıya ile şeye, şu adama? Niye bu kadar uğraşıyoruz? Mal mıyız biz? Ananı sikeyim. Tövbe estağfurullah. Şu küfrü bırakmak çok zor. Impossible gibi bir şey. Tamam, bunu tamamladık. Bu easy'ydi. Kolaydı. Dişlerin sert oldu. Ananı avradını. Ya bir de reklam çıktıktan sonra reklam yapmış oluyorum ya. Hayır. Balgamlı abimiz. Bizim herhal kız bizi öldürüyormuş anasını satayım. Bilmiyordum. Sonra bıçak biz nasıl öldük diye merak ediyordum. Kavgada acaba kaybettik. Ne oluyor? Beni yenemeyeceksin adam. Artık kendimi geliştirdim. Ama haksızlık, o benim yaptıklarımı yapmıyor ki. Bot yine şanslı çıktı anasını satayım. Ananı satayım, ananı. Zamanı getirmek çok zor. Ses az geliyor mu acaba ya? Yayında bunu oynayacağım bu arada. Sadece biraz DS oynadım, sonra Roblox yayını açamadım. Tamam. En zoruna geldim. Abi şu an ben sıçtım attım. Biraz sesi yükselteceğim. Ya da ortalama. Animasyonu izleyelim. Ya da izlemeyelim ya. Zamanımızı boşa harcamayalım. Bu yani hiçbir zaman zamanı satın alamazsınız. Yani Allah'tan dileseniz bile alamazsınız yani. Zamanı bükemezsiniz yani. Büken varsa vallahi size helal olamaz. Neyse, konuşmayayım.
Oğlum bu müziğin başlangıcı aşırı iyi o ya. Aşırı iyi. Freaky bir de. Baldebek izleyen. O sırada avralı bakışları. Azrail abi beni yeme lütfen. Ananı satayım. Azrail abi. Azrail abi elini ayağını yiyeyim ya. <laughs> Tamam hadi. Ya telefon titriyor. Ya hayır ya, reklam yaptım. Reklam parasını isterim hocam. 100 lira olursa bile olur ha. Bir meybuz alırım. Ya ben kavga oynayacağım ya. Şu ikili atışları hiç oynayamam. Impossible jump. Allah telefon düştü, ananı satayım. Fotoğraf çektik. Allah kahretsin. Neyse Blazim'i oynayalım beyler. Yani sonra askeri oynayacağız. Asker ayrı bir zor zaten. Normal modda. Arkadaşlar bir saniye, bu bölümde kaybedince ne oluyor? Onu merak edeceğim. Merak ediyorum. Ha anladım. Bizi demeyeyim onu. Kavga kavga kavga. Bir o vuruyor ben vuruyorum. Ya biz Piko'yuz hocam. Müzik söylemiyoruz. Ananı satayım, aşırı fena vuruyoruz biz. O vuruyor mu? Aga kavgayı izliyorum şu an. Lan arkada bir de arkadan kız bizi izliyor ya, bak bir an yollayacak. Kız bir de ayırmıyor ya, hala bacağını sallıyor. Ya oğlum şu Friday Night Funkin'deki kızlar niye böyle? Sadece ayaklarını sallıyorlar. Ha şaka yapıyorum ya.
Dodge'luyoruz. Ya oğlum, gidip bir tane şey bile öldürebilirim ben ya. Dudes Battlegrounds'ta şu an gidip bir tane adamı bile, ya pro oyuncuyu bir alt edip bile gelebilirdim ya bu kavgayı yapmak yerine. Ya artık Brawl Stars oynamıyorum yani. Ondan dolayı Kenji falan ya sikimde değil. Hadi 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 hadi. Ya oğlum, ne zaman bitecek bu kavga? Baştan sona geldiğimiz için bitiyor artık. Kötü bir bitiş. Öncesinde fena bir Hadouken atıyoruz ama atamadık.
Get out the way, get out the way, get out the way.
83. Ananı satayım, bazuka ile niye atıyorsun lan birini?
Gonna pick up that job.
Ya kartona atıyor aslında. <coughs> Ben kahvaltımı yapacağım. Annem bana tostumu hazırlamış. Hadi görüşürüz.